Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Konjunktionen yani bağlaçlar deshalb und trotzdem. Bu yüzden, bundan dolayı deshalb sonuç bildirir ve trotzdem yine de zıtlık bildirir arkadaşlar. Bu bağlaçlarımızın nerede, nasıl kullanıldıklarına bakacağız. Cümle örneklerimize başlayalım. Daha sonra esas konumuza, kullanım alanlarına ve nelere dikkat etmemiz gerektiğini açıklayalım. Birinci cümlemiz. Es regnet draußen. Draußen dışarıda, regnen yağmur yağmak. O zaman es regnet draußen, dışarıda yağmur yağıyor. Deshalb bleiben wir zu Hause. Bleiben kalmak, zu Hause evde. Bu yüzden biz evde kalıyoruz dedik ve bir sonuç bildirdik. Gelelim diğer cümlemize. Diğer cümlemizde aynı cümlemizi yani trotzdem'le yapalım. Es regnet draußen. Dışarıda yağmur yağıyor. Trotzdem gehen wir spazieren. Spazieren gehen, gezintiye çıkmak, yürüyüşe çıkmak. O zaman diyoruz ki yine de biz gezintiye çıkıyoruz, yürüyüşe çıkıyoruz olarak kullanıyoruz. Trotzdem de zıtlık bildirdi. Gelelim ikinci cümlemize. Ich hab ein neues Auto gekauft. Perfekt bir cümle, sıfat çekimlemesi var. Bir de artık anlamışsınızdır zaten tarzımı. Diğer derslerde gördüğümüz gramer yapılarını diğer videolarda kullanmaya çalışıyorum. Sürekli taze kalması açısından arkadaşlar. O zaman ne dedik? Ich habe ein neues Auto gekauft. Ben yeni bir araba satın aldım. Das Auto belirsizinde ein neues Auto kaufen bir şey satın almak. Akuzatifde değişmiyor das. Ondan dolayı nominatifinde olduğu gibi sıfat çekimlememiz ein neues Auto diyoruz. Sonra deshalb muss ich mich um die Versicherung kümmern, sich kümmern um biriyle bir şeyle ilgilenmek. Yalnız hobi anlamında değil ama bakmak zorunda olduğumuz arkadaşlar birisi olabilir, bir şey olabilir. Die Versicherung dediğimizde ise sigorta anlamında kullanalım. Die Steuern dediğimizde vergilerde, die Versicherung dediğimizde ise sigorta olsun. O zaman ne dedik? Deshalb muss ich mich um die Versicherung kümmern. Bu yüzden ben sigortayla ilgilenmek zorundayım. Bakalım bir de bu cümlemizi trotzdem'le yapalım. Nasıl yapacağız? Ich habe ein neues Auto gekauft. Yine aynı cümle. Ben yeni bir araba satın aldım. Trotzdem muss ich mich nicht, nicht var bakın arkadaşlar. Um die Versicherung kümmern. Yine de ben sigortayla ilgilenmek zorunda değilim. Yani burada nicht'i getirdik ve tezat bir anlam oluşturduk. Şimdi gelelim tekrardan bir deshalb trotzdem nedir? In der Bedeutung. Deshalb und trotzdem. Hani Bedeutung dedik, anlam arkadaşlar.
Deshalb, öncelikle deshalb'le başlayalım. Deshalb dediğimizde die Folge yani sonuç bildirsin. Öncesinde bir sebep olacak ve sonrasında sonucu da biz deshalb'le bildireceğiz. Yani die Folge sonuç, burada da yazdım ve anlamı ise bu yüzden, bu sebeple, bundan dolayı olarak kullanalım. Gelelim trotzdem'e. Trotzdem'de der Gegensatz yani bir zıtlık bildirsin arkadaşlar. Bir şeyin aksi olsun der Gegensatz zıtlık ve anlam olarak trotzdem ise yine de. Şimdi gelelim cümle içerisinde nasıl kullanacağız? Hauptsatz, Hauptsatz, ana cümle, ana cümle dedik. Şimdi biz bir ana cümle diyoruz, Hauptsatz yani ya da Nebensatz diyoruz, yan cümle. Biz bunlardan neyi nasıl anlayalım? Şimdi arkadaşlar Hauptsatz yani ana cümle olması için ikinci pozisyonda her zaman bizim fiilimizin bulunması gerekiyor. Örneğin ich habe viel Geld. Geld para. Benim çok param var. Çok paraya sahibim. Ich dedik, bu birinci pozisyon oldu zamirimiz. Sonra ikinci pozisyonda haben'ı kullandık. Habe dedik. Ondan dolayı yani fiil ikinci pozisyonda olduğu için biz bu cümlemizi Hauptsatz diyoruz. Gelelim şimdi diğer cümlemize. Deshalb kaufe ich mir ein neues Handy. Bu yüzden ben kendime yeni bir cep telefonu satın alıyorum dedik. Bakın arkadaşlar burada da deshalb birinci pozisyon ve fiilimiz olan kaufen satın almak fiili de ikinci pozisyonda bulunduğu için biz deshalb ya da trotzdem bağlaçlarımızda Hauptsatz oluşturur diyoruz. Ve burada benim çok param var. Bunun sonucunda ben ne yaptım? Kendime yeni bir cep telefonu alıyorum şeklinde kullandık. Diğer cümlemize bakalım. Ich hab kein Geld. Bakın burada kein dedik, olumsuz yaptık. Yani benim param yok. Trotzdem kaufe ich mir ein neues Handy. Yine de ben kendime bir cep telefonu satın alıyorum. Yine de bir zıtlık bildiriyor. Bir Gegensatz bildiriyor arkadaşlar. Benim param olmamasına rağmen ben kendime yine de bir cep telefonu satın alıyorum. Burada ise trotzdem sonrasında kaufe'yi kullandık. Yani arkadaşlar deshalb ve trotzdem Hauptsatz bildirdi. Bunun nedeni ise ikinci pozisyonda fiil bulunuyor. Deshalb kaufe, trotzdem kaufe şeklinde yapıyoruz. Anlamları neydi? Onları da hatırlayalım. Deshalb bu yüzden, bu sebeple yani bir sonuç bildiriyor. Trotzdem dediğimizde ise bir zıtlık bildirir. Yine de anlamına gelir arkadaşlar. Bir de dikkat ettiyseniz burada normal birinci cümlemizi söyledik, Hauptsatz'ımızı. Sonrasında nokta, sonra deshalb ya da trotzdem'le devam ettik. Sonra fiil özne şeklinde gitti. Şimdi gelelim cümle örneklerimize. İki ayrı cümlelerimiz olsun. Bunları da deshalb ve trotzdem'le birleştirelim. Birinci cümlemiz. Ich bin sehr glücklich. Ben çok mutluyum. Ich habe einen neuen Job gefunden. Ben yeni bir iş buldum arkadaşlar.
Ben neden mutluyum? Çünkü ben yeni bir iş buldum, değil mi arkadaşlar? O zaman ben yeni bir iş buldum. Bu yüzden ben çok mutluyum dememiz lazım mantıken düşündüğümüzde. O zaman böyle yapalım ve diyelim ki Ich habe einen neuen Job gefunden. Ben yeni bir iş buldum. Yeni bir iş bulmamın sonucunda ne oldu? Deshalb bin ich sehr glücklich. Bu yüzden, bu sebeple ben çok mutluyum şeklinde sonucu bildirdik. Gelelim bu cümlemizi bir de trotzdem'le yapalım. Ich habe keinen neuen Job gefunden. Ben yeni iş bulmadım. Yeni bir iş bulmadım arkadaşlar. Burada bu cümlemizi olumsuz yaptık. Dikkatinizi çekerim. Burada einen'dı. Einen deshalb'li cümlemizde ama trotzdem'li cümlemizde keinen olacak. Ve sonra diyoruz ki trotzdem bin ich sehr glücklich. Yine de ben çok mutluyum. Çok mutluyum. Yani ben yeni bir iş bulmadım. Yine de ben çok mutluyum. Bir tezatlık, bir zıtlık belirdi. Gelelim ikinci cümlemize. Meine Nachbarin spricht sehr schnell. Benim kadın komşum, die Nachbarin kadın komşu. Sprechen arkadaşlar konuşmak ve düzensiz. Düzensiz her zaman du, er, sie, es zamirlerinde görünüyor. Onları da hatırlayalım. Meine Nachbarin kadın birisi için o, sie olduğu için spricht şeklinde çekimledik. Sehr schnell çok hızlı. Yani benim komşum, kadın komşum çok hızlı konuşuyor. Ich kann sie nicht verstehen. Ben onu anlayamıyorum. Şuradaki sie dediğimiz onu, yani meine Nachbarin die olduğu için sie zamiriyle kullandık. Şimdi bu cümlemizi deshalb'le bağlayalım. Meine Nachbarin spricht sehr schnell. Benim komşum çok hızlı konuşuyor. Deshalb kann ich sie nicht verstehen. Bu yüzden ben onu anlayamıyorum. O çok hızlı konuşuyor. Sonucunda ben onu anlayamıyorum şeklinde söylüyoruz. Şimdi cümlemizi trotzdem'le yapalım. Meine Nachbarin spricht sehr schnell. Benim kadın komşum çok hızlı konuşuyor. Trotzdem kann ich sie verstehen. Yine de ben onu anlayabiliyorum. O hem çok hızlı konuşuyor hem de ben onu iyi anlayabiliyorum. Yani bir zıtlık, yani bir Gegensatz oluşturdu arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bir de burada nicht'i kullanmamıza gerek kalmadı trotzdem cümlemizde. Gelelim üçüncü cümlemize. Die beiden Eltern sind nicht berufstätig. Yani berufstätig sein dediğimizde meslek sahibi olmak, çalışıyor olmak. Die beiden dediğimizde her ikisi, Eltern biliyorsunuz ebeveynler. O zaman her iki ebeveyn meslek sahibi değil. Sie haben keine Waren. Onların varlıkları yok arkadaşlar. Die Waren varlıkları anlamında kullanalım. Şimdi burada deshalb'le öncelikle bir bağlayalım. Die beiden Eltern sind nicht berufstätig. Her iki ebeveyn meslek sahibi değil.
Deshalb haben sie keine Waren. Bu yüzden, bu sebeple, bundan dolayı onların varlıkları yok şeklinde söylüyoruz. Onlar çalışmıyor, sonucu olarak da onların malları yok, varlıkları yok şeklinde söylüyoruz. Bu cümlemizi bir de trotzdem'le bağlayalım. Die beiden Eltern sind nicht berufstätig. Her iki ebeveyn çalışmıyor. Trotzdem haben sie viele Waren. Yine de onların birçok mal varlığı var şeklinde söylüyoruz. Yani bir tezatlık bildirdi arkadaşlar. Şurada keine demiştik. Hani deshalb'li cümlemizde bu yüzden onların mal varlıkları yok. Hani trotzdem'de de bir zıtlık oluşturacak ya. Ondan dolayı da trotzdem haben sie viele Waren, yani birçok mal varlıkları var olarak söyledik. Yani olumluya çevirdik. Gelelim dördüncü cümlemize. Meine Hand war verletzt. Verletzt sein, yaralı olmak, die Hand el arkadaşlar. Burada Präteritum yaptık. Präteritum zamanda durum bildiren bir edilgen cümle. Ama durum bildiren edilgen cümleleri B2'de göreceğiz. Şimdilik ama yine de karşımıza çıkacak. Hani A1'de çıkmaya başladı, A2'de çıkıyor karşımıza. B1'de yine çıkacak ama tam esas konuyu B2'de göreceğiz. O zaman ne dedik? Meine Hand war verletzt. Şurada parantez içerisinde de yazdım. Benim elim yaralandı. Eine Frau hat einen Krankenwagen gerufen. Rufen dediğimizde arkadaşlar bağırmak, çağırmak, seslenmek anlamında. Kendisinden sonra akuzatif alır. Ondan dolayı der Krankenwagen ambulans, belirsizinde einen Krankenwagen şeklinde oldu. Anrufen'la karıştırmayalım. Anrufen aramak fiilimizdi bizim ayrılan fiillerimizden. O zaman bir kadın ne yaptı? Bir ambulansı çağırdı arkadaşlar. Sebep olan şey neydi? Benim elimin yaralı olması. Sonra sonucunda ne oldu? Bir kadın bir ambulansı çağırdı dedik. Şimdi deshalb'le yapalım. Meine Hand war verletzt. Benim elim yaralıydı. Deshalb hat eine Frau einen Krankenwagen gerufen. Bu yüzden bir kadın bir ambulansı çağırdı arkadaşlar. Elimin yaralı olması sonucunda bir kadın ambulansı çağırdı. Şimdi bu cümlelerimizi trotzdem'le yapalım. Meine Hand war verletzt. Trotzdem hat eine Frau keinen Krankenwagen gerufen. Benim elim yaralıydı. Yine de bir kadın hiç ambulansı çağırmadı. Yani elimin yaralı olmasına rağmen yine de kadın hiç ambulansı çağırmadı. Deshalb'li cümlemizde einen Krankenwagen dedik ama trotzdem'li cümlemizde zıtlığı ifade etmesi için keinen Krankenwagen şeklinde söyledik. Şimdi buradaki cümlelerimizde biz normal birinci cümlemizi, yani ana cümlemizi söyledik. Sonrasında ise deshalb ya da trotzdem'le devam ettik. Hani cümlenin başlangıcı deshalb ya da trotzdem'e yer verdik. Ama bu deshalb ve trotzdem'i biz çekimlenmiş fiilden sonra kullanamaz mıyız? Böyle kullanımlar da var arkadaşlar. Şimdi örneklerimize bakalım. Ich muss meine Hausaufgaben machen. Ben ev ödevlerimi yapmak zorundayım. Aber ich sehe trotzdem dieses Video.
Ama ben yine de bu videoya bakıyorum. Bakın, çekimlenmiş fiilden sonra kullandık. Sonra deshalb'le yapalım aynı cümlemizi. Ich muss meine Hausaufgaben machen. Ben ev ödevlerimi yapmak zorundayım. Ich sehe deshalb dieses Video. Bu yüzden ben bu videoya bakıyorum. Demek ki bu video tam da benim dersimle ilgili bir video. Diğerine bakalım. Ich habe morgen eine mündliche Prüfung. Ich bereite mich deshalb auf die Lektionen vor. Sich vorbereiten auf plus Akkusativ. Yani bir şeye hazırlanmak hem refleksif hem ayrılan bir fiilimiz hem de edatlı bir fiilimiz. O zaman diyoruz ki benim yarın sözlü bir sınavım var. Bu yüzden ben konulara hazırlanıyorum. Sonra diğerine bakalım. Ich habe morgen eine mündliche Prüfung. Ich bereite mich trotzdem auf keine Lektionen vor. Benim yarın sözlü bir sınavım var. Yine de ben konulara hazırlanmıyorum. Bir de dikkat ettiyseniz fiilimiz refleksif olduğu için bir refleksif kelimemizden sonra deshalb ya da trotzdem'i kullandık arkadaşlar. Evet, biz bu videomuzda deshalb ve trotzdem bağlaçlarına yer verdik. Nerelerde nasıl kullanırız onlara baktık. Tam anlamıyla kavramışızdır diye umuyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize kolaylıklar dilerim. Hoşçakalın.